Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Zümrüt Çalış. PA TV'de PA Panorama programıyla yine karşınızdayız. Bugün yine hem Türkiye'den hem de dünyadan haberleri sizlerle buluşturacağız ve köşemize de yine yer veriyor olacağız. İlk haberimize geçelim hemen. İlk haberimiz Brad Pitt'ten geliyor. Daha doğrusu Brad Pitt'in son filmiyle alakalı. Brad Pitt'in yeni filmi F1. Vizyona gireli henüz 5 hafta oldu ama 5 hafta olmasına rağmen gerçekten rekora doğru koşuyor. Sadece diğer filmlerle izlendiğinde çok izlendi değil. Brad Pitt'in kendi rekoru da bu filmle kırılacak gibi. Dünya çapında tam 510 milyon dolar hasılat yaptı film. Bu rakam Pitt'in kariyerinde nadir gördüğü bir başarı. Hatta Brad Pitt'in en yüksek gişe rakamına ulaştığı Dünya Savaşı Z filmi 540 milyon dolarda kalmıştı. F1 filmi hala vizyonda ve acaba Dünya Savaşı Z'yi geçecek mi? Yani Brad Pitt'in kendi rekoru da kırılmış olacak mı? Bunun güncellemesini de yine beraber inceliyor oluruz. Bir bakarız geçebilecek mi? Brad Pitt dedik, yine dünyaca ünlü başka bir ismi de ele alalım. Tom Cruise'un yeni sevgilisi eski eşiyle ilgili hiç hoş olmayan bir şey yaptı. Bizim toplumumuzda da bayılırız böyle şeyleri yapanları taşlamaya ama sadece bizim toplumumuz değil. Dünyada herkes aynı şeyi seviyormuş. Bunu da görmüş olduk. Tom Cruise'un yeni sevgilisi Armas eski eşi Nicole Kidman'la ilgili paylaşılan bir rencide edici, hoş olmayan bir paylaşımı beğendi. O paylaşımda da Nicole Kidman'ın dış görüntüsüyle tamamen yaptırdığı estetiklerle alakalı, dolgularla alakalı eleştiriler, alaylar söz konusuyken altta kim beğendi diye bakanların ilk gördüğü isim Armas oldu. Bu arada Nicole Kidman ve Tom Cruise'un iki tane de çocukları var. Ve müzik dünyasında nostalji rüzgarı, meşhur kız grubu tekrar birleşti. Hepsi grubu değil maalesef ki. Beyoncé, Cowboy Carter turnesinin Las Vegas finalinde hayranlarına büyük bir sürpriz yaptı. 2000'lerin efsane grubu Destiny's Child tam 7 yıl aradan sonra sahneye çıktı ve eksiksiz şekilde sahneye çıkmış oldu. Kelly Rowland ve Michelle Williams ile birlikte sahne alan Beyoncé, grubun unutulmaz şarkılarını söyledi. Hepsi grubunun sahneye çıktığını hayal edelim. Özellikle kızlar diyeceğim ama çocukluğunda erkekler de aynı şekilde grubu oldukça fazla seviyordu. Biz nasıl heyecanlanacaksak aynı şekilde bu grubun fanları, sevenleri de şarkılar karşısında heyecanlı bağıra bağıra eşlik ederek gösterdiler. Bizimkiler pek fazla bir araya gelmiyorlar. Hatta aynı fikirde bile buluşamıyorlar ama bu grup daha önce 2013'te Super Bowl ve 2018'de Coachella konserlerinde yine bir araya gelmişlerdi. Sevgili izleyenler, müzik piyasasından güzel haberleri verdikten sonra dedik ki bugün köşemizde yine müzik konuşalım ama hangi açıdan konuşacağız? Panorama oldukça geniş bir perspektifte biliyorsunuz ki. Şimdi konumuz şu olacak.
Önceden Türkiye'de, bizim ülkemizde müzisyenler nasıl çalışıyordu, nasıl para kazanabiliyordu? Şimdi bu durum nasıl değişti, bu süreç nasıl ilerledi? Kıyaslayarak hep birlikte Türkiye'deki müzik sektörünün serüvenini inceleyeceğiz. 70'lerde, 80'lerde müzisyen olmak demek, sahneye çıkmadan önce altınla ödeme almak demekti. Mesela Zeki Müren sahneye adım atmadan önce ücretini altın olarak alırmış. Günümüzde benzer bir şeyle karşılaşsak kesinlikle yadırgarız, bu doğru ama o dönem için belki de makul olan buydu. Zeki Müren'in ödemesini nasıl aldığını konuştuk ama asıl konuşmaya değer olan nokta Zeki Müren sahneye de büyük yatırımlar yapan isimlerdendi. Sahneye yatırımı nasıl yapıyor? Gidip mikrofonu alıyor getiriyor anlamında değil. Sahneye çıkarken hem orkestrasının kalitesini hem de giydiği kıyafetleri, yaptığı her şey, taktığı takılar ekstra bir masraftı ve Zeki Müren aslında bir yerde sahneyi daha güzel yapmak için bile, kendi konforu için değil sadece, daha güzel sahne performansları sergilemek için de oldukça fazla para harcayan bir isimdi. Bir başka isim, yine evvelden bugüne hala gündemde olmayı başaran bir isim Bülent Ersoy. Bülent Ersoy da şöyle keskin bir kuralla sahne alırmış önceden. Dermiş ki ödememi nakit almadan sahneye çıkmam. Geçmişe baktığımızda paranın nasıl alındığını anlattık. Ya nakit alınıyor ya da altınla alınıyor. Dikkat çeken detaylar ama aslında günümüzde ne değişti? Kesinlikle önceden de sahneye çıkmak için bir ödeme alınıyordu. Bu bir meslek ama alınan ödemeler şu ankiyle asla kıyaslanmayacak şekildeydi. Tutarları da vereceğiz birazdan sizlere. Bugünün parasıyla ne kadar ediyordu? Bugün sanatçılar ne kadar alıyor? Geçmişin yıldızlarına bir bakalım. İbrahim Tatlıses, Ajda Pekkan, Sezen Aksu gibi birçok isim var. Bu isimlerin konserden aldığı ücretler bugünün parasıyla ortalama 100 bin liraya yakındı ya da ortalama 100 bin lira diyelim. Ama sadece sahneden kazanmıyorlardı. Önceden sanatçıların sattıkları CD'ler, plaklar da yine onların hanesine gelir olarak ekleniyordu. Günümüzde bu durum böyle değil. Artık bir şarkı söyleyen bir ismin çok ünlü olsa bile CD'den ve plaktan çok para kazanması mümkün mü? Elbette değil. Tabii ki çağın değişmesi, çağın getirdiği şeyler içinde götürdüğü şeyler de var. CD ve plak sadece bir hobi gibi. İnsanlar alsa da buna kişisel olarak bir ilgisi varsa alıyor. Oradan dinlemek için bile almıyor diyebiliriz. Şimdi ne var peki? Evet, önceden CD satılıyordu. Şimdi de sosyal medyada aynı şekilde içerikler satılıyor. O dönemlerde CD ve plak satışı da söz konusuydu. Hem sahne alınıyordu hem de buradan gelirlerle sanatçılar rahat bir şekilde yaşayabiliyorlardı ama bu dönemde dijital çağda yine çok para kazanılıyor ama CD ve plaktan geldiği gibi sıcak para geliyor mu? Gelmiyor. Bir de artık günümüzde gösteriş kültürü de var. Onu da belirtmek lazım. Gelen para yeterli oluyor mu? O da olmuyor. O yüzden bugünün parasıyla o dönemin starları 100 bin lira alıyorken bu dönemin starlarının aldığı paranın ucu bucağı yok. Ama örneklendirecek olursak, ortalama verecek olursak ortalama 1-2 milyon. Mesela Tarkan bu dönemin en büyük starlarından bir tanesi. Tarkan tek bir konserinden 2-3 milyon lira kazanıyor. 2023'te Harbiye'de verdiği konserlerden sadece bilet gelirinden yaklaşık 20 milyon lira kazandı. Tarkan'dan örnek verdik. Şimdi bir de Hadise ne kadar kazanıyor? Bir gittiği etkinlikten ne kadar sürede ne kadar para alıyor? Bunu da inceleyelim. Sadece yarım saat sahnede durarak sizce ne kadar para kazanıyordur? Sizin zihninizde çok uçuk rakamlarda canlanmış olabilir. Çünkü en başta dediğimiz gibi gösteriş kültürü söz konusu ve ucu bucağı yok. 10 milyonu bile düşünmüş olabilirsiniz ama o kadar da değil. 1 milyon lira alıyor sadece yarım saatlik etkinliğinden. Bu da hadi güncel fiyat değildir belki. Belki birkaç yıl öncenin fiyatıdır. Şu anı bilemiyoruz. Günümüzde sadece sanatçılar konser vererek mi para kazanıyor? Konser veriyor, dijital platformlar için uygun klipleri hazırlıyor, bütün platformlarda şarkılarını paylaşıyorlar, hesap açıyorlar vesaire. Ama sizce tek gelir kaynakları şarkıları mı? Değil. Artık sanatçılar, müzisyenler diyelim çünkü onları konuşuyoruz, daha çok nereden kazanıyor? Bir bakıyorsunuz oyunculuk yapıyorlar, bir bakıyorsunuz başka bir markanın yüzü de oluyorlar. Eskiden beri alışık olduğumuz bir şey bu gerçekte bizim. Çünkü İbrahim Tatlıses'e bakıyoruz. Ne yapıyor? Bir sürü film çekiyor. Sadece şarkı söyleyip sahneden öyle inmiyor. Yani bu aslında değişen bir şey de değil ama şekil alan bir şey. Artık günümüzde önceden şarkıcılar daha ön plana çıkmak için dizilerde oynuyorken, filmler çekiyorlarken bütün ünlü şarkıcılarda var bu. Artık markaların yüzleri oluyorlar. Çünkü onların öne çıkmak için başarılı bir filmde yer almalarına gerek yok. Başarılı bir videoda yer almaları bile yeterli oluyor. Eskiden sahneler nasıldı, şimdi nasıl dediğimizde aslında en öne çıkan fark şu olacak sevgili izleyenler. Eskiden sahnede parlayan kesinlikle starlar oluyordu. Ama bugün sahnede parlayan starlar değil, direkt sahne oluyor. Parlamak için ekstra çabaya girmek yerine kocaman bir ekiple, koreografilerle çok güzel danslar ediliyor mu? Ediliyor evet. Ama sahneyi doldurmak denir ya hani. Tek başına sahneyi dolduran kaç tane ünlü isim var? Tartışmaya açık. Önceden sahneyi dolduran starlarımız dedik ya, Zeki Müren kendine de yatırım yapıyordu. Sahnede giyeceği kostümlere, takacağı takılara yatırım yapıyordu. Ayrı bir gideri vardı bu konuda.
Ne yapıyordu? Gözü dolduruyor muydu? Doldurmuyor diyen haksızlık eder. Peki şimdi ne var? Sahnede kendine çok yatırım yapmayıp arkadaki dansçılarına yatırım yapan ve atletle bol bir eşofmanla sahneye çıkan şarkıcıların artık star olduğu bir dönemdeyiz. Bu cümleleri de bir tarafı övüp bir tarafı yermek için söylemediğimi belirtmek isterim. Değişen sistemden, düzenden ve izlediğimizde aldığımız o keyiften bahsediyorum. Bir seyirci olarak da yorum yapmaya sonuna kadar hakkımızın olduğunu düşünüyorum. Sevgili izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.